Vajinismus nedir? Vajinismus kadın cinsel işlev bozukluklarının en önemlilerinden biridir. Vajinismus tablosunda cinsel ilişki mevzu bahis olduğunda kadın partnerin çok şiddetli bir panik atak geçirir gibi korku yaşaması, bacaklarını kapaması ve partnerini itmesiyle görülür. Genelde altta yatan canım yanacak korkusu, böyle tarifsiz bir acı hissetme korkusu, yoğun bir kanama korkusu, çocukluk travmaları, hani bunların hepsinin oluşturduğu bir zemin vardır. Burada basamak basamak tedavi yapıyoruz ama önce fark edilmesi gerekiyor. Bazen çiftler 3 yıl, 4 yıl birbirleriyle cinsel ilişkide tam anlamıyla bulunmadan zaman geçiriyorlar. Ama buna herhangi bir çözüm bulmak için bir uzmana başvurmakta çekiniyorlar. Çünkü genelde şu korku oluyor. Bu benim başıma geliyor. Herkesin aslında çok rahat yaptığı bir şeyi bir tek ben yapamıyorum. Bunun devamında gelen bir depresyon, suçluluk duygusu, evlilik ilişkisinin bozulması ve yuvanın dağılmasına kadar gidebiliyor. Oysa üstüne gidilirse vajinismus %100 halledilen, çözümlenen bir problem. Vajinismusta esas neden ağrı korkusu dedik. Burada kişinin kendi çocukluğundan getirdiği bazı travmalar olabilir. Burada daha yoğun psikiyatri desteği almamız gereken durumlar olabiliyor. Bir de sadece çevresinden duyduğu, işte ilk gece çok yoğun bir kanama oldu, çok ağrım oldu, yırtıldım, parçalandım, dikilmek gerekti gibi böyle hani çok zemini olmayan, abartılan durumlar nedeniyle kişide bir kendisine büyük bir travma yaşatılacakmış korkusu olabilir ve bu nedenle istemsiz olarak vajinal kaslarını kapatır. Vajinismusta esas problem bu vajinal kasların istemsiz olarak kasılmasıdır. Yani hasta bir kapriste değildir. Hasta yapabileceği bir şeyi yapmıyor değildir. Ama burada öğrenmesi gereken bir durum vardır. O da bu kasların gevşetilmesi. Şimdi kadın vücudunda daha önce hiç ilişkiye girmemiş bir bayan için ilk defa bir penis gördüğünde hazırda bu penisin girebileceği bir vajinal açıklık aslında yok. Ama bir vajinal deliğimiz var. Vajina kaslı bir organ ve kendisini penise cinsel ilişki için hazırlayabiliyor. İşte hastalarımızın esas olarak bu terapilerde öğrenmesi gereken, onlara destek olduğumuz durum bu. Vajinanın bu işlev için, cinsel ilişki için yaratıldığı ve aslında uygun hazırlandığı zaman cinsel ilişkiden ağrı duyulmadan, kanama yaşanmadan hatta da zevk alınarak bu işlemin yapılabileceği.
Şimdi hastamız ilk başta bunu fark ettiğinde geliyor. Cinsel terapiye başlıyoruz ama bunun da öncesinde öncelikle bir cinsel organların ne olduğu anlatılıyor. Çünkü bazı hastalar bu işten o kadar korkuyorlar ki kendi parmakları bile yaklaştığı zaman bir kasılma ve o korku, ağrı duygusunu yaşıyorlar. O yüzden kişinin öncelikle kendi vücudunu tanıması önemli. Hatta çoğu hastaya kadın genital organları anlatıldığı zaman, kayganlığın önemi anlatıldığı zaman bu vajinismus problemini evde kendisi çözüp geliyor. O yüzden lütfen bu problemin büyümesine izin vermeyin ve cinsel terapi için, cinsel bilgilenme için bir uzmana başvurun. Sağlıklı günler.